Deniz Öztuna, hadi.
Gidiyor musun? Telefonumu verdim. Başın sıkışırsa alo de yeter. O Fikriye de bir görünürüm ben, dünyası şaşar.
Teşekkür ederim. Seni de Allah kurtarsın.
Keşke.
Ben evi alanları tanımam. Kocamla bir yakınlıkları alakası var mı bilmem. Evin satışından sonra senin adına hesap açtırmış. 1,5 milyon lira para yatırmış. Buna ne diyorsunuz?
Hakim Bey, benim bundan da haberim yoktu. O gün, yani kaybolmadan önceki gün eve geldiğinde bana hesap cüzdanını verdi. Eğer bana bir şey olursa bu çocuklarımla senin güvencen demişti. Hatta ben de itiraz ettim. Bu kadar borcun altındayken neden böyle bir şey yaptın diye sordum. O da her şeyi halledeceğini söylemişti.
Evi satmadan önce anlaşmalı boşanmışsınız. Tazminat, nafaka hiçbir şey talep etmemişsiniz.
Efendim, davadan dün akşam yakalama kararıyla haberimiz oldu. Dosyayı inceleyip, müvekkilimle detayları konuşup, bütün hususlarda tafsilatlı bir cevap vereceğiz.
Peki, yaz kızım. Adıma açılan hesaptan haberim yoktu.
Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Hayır yok efendim. Boşanmak istiyorum.
Anlaşıldı. Yaz kızım. Tarafların mahkemeye sunduğu boşanma protokolüne uygun olarak çiftin boşanmalarına, müşterek çocukları Ece ve Ozan'ın velayetinin davalı anneye verilmesine karar verilmiştir. Dava bitmiştir.
Sen burada mıydın?
Tabii ki.
Babam nasıl? Çocuklar?
Hepsi iyi, merak etme. Gidiyor muyuz?
Deniz'i siz götüreceksiniz herhalde.
Nasıl isterse, ben onun için geldim ama.
Çok teşekkür ederim Nejat.
Ne demek? Ben dilekçeyi hazırlarım. Bir ara görüşürüz. Hadi. Tekrar geçmiş olsun.
Görüşürüz.
Görüşürüz.